Merhaba Safiye Hanım.
Merhabalar.
Şimdi şöyle bir çalışmamız var. Ben sizden eee, yeni bir metot yapmanızı istiyorum. Daha önce çalıştığımız class'ın içinde devam ediyoruz. Eee, create eee, multiple accounts diye bir class, sorry, metot yapmanızı istiyorum. Create multiple eee, create multiple accounts. Bir fazla account oluşmaya çalışacağız.
Evet,
Eee, bu account'ları da bir listeden almaya çalışacağız. O yüzden e, parametre olarak da e, bir liste geçmenizi istiyorum.
Yani listenin içerisinde e, neler olacak?
Şu anda parametre siz geçin.
Yani
E, içi boş olacak sonuçta, biliyorsunuz parametrelere değeri biz e, parametre yazarken vermiyoruz. Siz listenizi geçin şeye parametre olarak e, string listesi olacak. Yani e, biz e, account'ların isimlerini bunun içine yazacağız. O yazdığımız isimlerle her biri için bir account oluşmuş olacağız. Şu anda içi boş olan bir A C A C list. Evet. E, A C, A C name list olabilir. Evet. Ya da A C names diyebilirsiniz. Çok daha basit bir şekilde A C names demeniz mümkün. Evet. Şimdi bu e, e, listenin içinde şu anda ne kadar var onu bilmiyoruz. Çünkü çağırırken koyacağız içine. Ben sizden tek istediğim şey şu. Oradaki isimler kaç tane varsa, diyelim ki içine Amazon yazdık, Honda yazdık, Toyota yazdık. Her biri için bir account oluşmanızı istiyorum. Bunu yapabilir misiniz?
tamam. Um,
Evet, for loop'tan önce bir liste yapıp, değil mi? Listenin içine koyup öyle devam edeceğiz. E, for loop yapmanız güzel. Çünkü elimizde bir collection var.
um, yazıda.
Boş bir liste yaptık.
Pardon. Evet evet. Heyecandan biraz şey oldu. Bir saniye.
Hiç problem yok.
Tamam.
Evet.
Şimdi listeye ekleyeceğim.
Evet. Listenin içine ekleyelim accountlarımızı.
Evet.
Güzel.
Şöyle yapayım.
Güzel.
E, şimdi bunları e,
Biz insert kullanmayalım. E, database'in insert şeyini kullansak nasıl olur?
e, bunu şöyle,
Evet, database nokta insert dedikten sonra ekleyeceğimiz şeyleri ekleyip daha sonra true ya da false diyorduk. True ve false'un ne anlama geldiğini hatırlıyor muyuz?
e,
True neydi, false neydi?
false olunca herhangi bir exception olursa bile e, yani e, olabil e, create edebileceklerimizi yapıyor. True da normal insert ile aynı gibi.
Evet, true olunca normal bir insert'ın farkı yok. Evet.
False mu yapalım?
Evet. Okey. Şimdi e, biz bunu bir çalıştırsak. E, şimdi şu anda bir e, şey yapalım. Ne yaptık? E, bize e, account isimleri bir liste olarak geliyor. Biz o listenin içinde kaç tane isim varsa onlar için birer tane account oluşturuyoruz. E, evet, çalışmanız güzel. Liste yapmanız, for loop kullanmanız, for loop'un içine account oluşturup sonra listeye ekleyip tek D M L ile e, sisteme atmanız güzel. Şimdi biz bunu bir çalışırsak e, e, Bank of America yapmayalım bugün. Toyota, Honda, bir de Kia, üç araba e, şirketi düşünün. Onlarla ara- alakalı birer tane account istiyorum sizden. Her zaman yaptığımız gibi diyorsunuz. Class name nokta method name'imiz.
Hı hı. Öncesinde liste oluşturmam gerekiyor sanırım. Hı, öyle yapsam. Hmm.
Evet, o şekilde olur. Yeni bir liste yapıp listeyi parametre olarak e, şey geçmek o şekilde olur. İkinci şekilde isteyeceğim sizden. Ve isimleri güzel verelim. Ben bu şekilde isimleri e, çok sevmiyorum. Name list diyebiliriz mesela.
Direkt yazayım.
Evet, name list.
Tamam.
Name'i küçük yazıyorum genelde. Name'in ilk başı var ya, ilk kelime. Biz buna ne diyorduk? Hangi formatı e, bu şekilde yazmanın bir ismi var. Biliyor musunuz onu? İlk, ilk kelimeyi küçük yazıp ikincisini büyük yazmak.
Diyorum ama
Bir hayvana da benziyor.
Ke- e, Camel o değil.
Evet, camel case değil mi? Camel case. Evet, güzel. Add yapalım. Ee, içine Toyota.
Hı. Şöyle.
Bu şekilde de yapılabilir. Tek tek eklenir. Daha sonra istediğiniz kadar farklı isimler ekleyebilirsiniz.
Ne demiştiniz? Honda mı?
Onda. Bu şekilde yapılabilir. Ee, parametremizi de demek ki metodun içine geçmemiz gerekiyor. İkinci yolumuz olsun. beşten sonra bir daha aşağı gelin. Aşağı gelin. Beşinci satırı komple kopyalayıp altıncı satıra koyalım. Şimdi e, bazen hızlı bir şekilde yapmak gerekiyorsa name listini, name listi silelim. Oraya new list diyelim. E, hiç öyle bir hani değişken oluşturmadan e, sıfırdan new list yapabilirsiniz. Boşluk olsun. Yeni bir liste yapıyoruz ya. New list e, şey new ile list arasında bir boşluk yapın.
Ha şey. Ha, pardon. Ha,
E, direkt e, string olsun, değil mi? Listemizin data type'ı belli olsun. String'i ekleyelim. Şimdi süslü parantezleri açarak süslü parantezler içine Honda, Toyota, Kia yazabilirsiniz. Bu da e, daha kısa hali. Hiç fark yok. Çünkü name list, yukarıdaki name list de sonuçta bir liste. Ama siz onu bir değişkene eşitleyip kullandınız. Bu şekilde de değişkene eşitlemeden bir liste yapmanız mümkün. Daha hızlı testler için bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz biz e, ikincisini çalıştıralım.
şunu mu?
Evet. Hatta istiyorsanız hepsini çalıştırın. İki kere yapacağını düşünüyorum. E, hepsini çalıştıralım. İkişer kez yapsın. E, execute yapmanız gerekiyor. Seçmenize gerek yok. Her şeyi çalışmak istediğimiz için. Evet, çok güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Gidelim bakalım. E, account'lara bakalım. E, altı tane account oluştu mu? Gördüğünüz gibi Kia, Kia, Honda, Honda, Toyota, Toyota iki şekilde de e, iki farklı şekilde biz ne yaptık? E, metodumuzu çağırdık. İçine parametre geçerken e, iki farklı şekilde girmiş olduk.
Evet.
Çalışmamız bugün kısa olacaktı. Bu kadar. E, bu çalışma alakalı sormak istediğiniz bir soru var mı?
Hmm. Yok hocam, yok hiç e, şu an aklıma gelmiyor bir soru.
Evet. Yani e, çağırırken sadece farklı bir şey yapmış olduk. Hemen içine de yazabiliriz. Bazı e, bazen bazı developerları görüyorum.
Sadece e, şunu
E, yani kod yazarken e, farklı şekildeki yazılımlardan bazen e, haberleri olmayabiliyor. E, o yüzden yani bir kod farklı şekillerde de yazılabilir. Bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Örneğin e, şöyle bir yazılım e, vardı mesela. Ben e, bu şekilde yazılabileceğini e, düşünmüyordum diyen bir e, developerla karşılaştım. Sizinle yapalım mı? Debug kısmını açalım. Yani büyük ihtimalle bildiğiniz bir şey ama o şekilde de yazılabilir mi diye soran bir arkadaş oldu. Hemen altıncı satırdan sonra devam edelim. Biraz büyütebilir miyiz o, o küçük ekranı? Yana, yana doğru, yana doğru, sola sağ, evet, sola doğru da büyütelim.
Hı,
E, şöyle bir şey yazalım mesela. System debug yazalım.
Şimdi bunun içinde bir S, S, S O Q L yaparak e, account'ları alabilir misiniz? Sadece I D'yi çekelim, retrieve yapalım. Şimdi bunun dışına çıkarak nokta size diyelim ve bu account listesinin size'ına bakalım, sistemde kaç tane account var. İşte bu şekilde de yazılabileceği gibi farklı durumlarda yazılabilir. Bunları da iyi bilmek gerekiyor. İsterseniz yedinci satırı çalıştıralım bakalım kaç tane account'umuz var. E şimdi normalde otuz bir account'umuz var. Şöyle düşünün. Ee, biz, ben desem ki mesela account'ların sayısını görmek istiyorum. Bir kod yazar mısınız? Öncelikle herkes şöyle yapıyor. List, işte account, A C list, ondan sonra S O Q L yapıyor. Sonra aşağı geliyor. System debug içinde A C list nokta size diyor. O şekilde yazılabilir. Ama hızlı bir şekilde yapmak istediğin zaman bu şekilde yazdığın zaman problem olmuyor. Bu şekilde de yazılabilir. Fark yok. Yani isterseniz diğerini de yazalım. yedinci satırdan sonra e, normal account listesini bir değişkenle alabilir miyiz? Bakın şu anda siz yine listeyi alıyorsunuz ama bir değişkene eşitliyorsunuz. Ama eşitlemek zorunda değiliz normalde. Devam edin, o şekilde yapacaktınız. Şey yapmayın.
Tamam.
List account. Normalde herkesin ilk aklına gelen şey budur. Bir liste e, account listesini bulup e, değil mi?
Evet.
Bir değişkene eşitleyip A C list şeklinde.
Evet.
Evet, S O Q L yapmanız gerekiyor. Daha sonra e, system debug içinde, değil mi? Account list nokta size şeklinde çoğu kişinin düşüneceği çözüm budur. Ama yedinci satırda gördüğünüz gibi o şekilde de yazılabilir. Benim burada vermek istediğim mesaj şu. E, yani kodlar farklı şekillerde de yazılabilir. Biz o farklı yazılımları bilmemiz gerekiyor. E, eğer bilmiyorsak o zaman karşımıza çıktığı zaman onu anlamakta zorlanabiliyoruz. Nokta size diyebilir miyiz onuncu satırı? Mesela bulmaya çalışıyoruz ya.
Evet, evet.
Nokta size diyelim. Şimdi dokuz ve onu çalıştırırsanız yine otuz üç müydü, otuz bir miydi? otuz birdi sanırım. Aynı sonucu verecek. Ya bu iki yazılım arasında bir fark olmadığını söylemeye çalışıyorum. Evet. Safiye Hanım teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, teşekkür ederim.